Tarım Anadolu kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün yine Denizli'nin Merkez Efendi mahallesindeyiz. 12 Ekim, serin yani ılıkta diyebiliriz bir Ekim günü. Süleyman amcanın salep bahçesindeyiz. Süleyman amca yine bahçede faaliyette. Ona bir kolay gelsin diyeceğiz. Kolay gelsin Süleyman amca.
Allah razı olsun. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Ne yapıyoruz şimdi? 12 Ekim.
Efendim, bu sene çok geç kaldık. Kaza geçirdik.
Geçmiş olsun.
Allah razı olsun. Örtü patladı. Örtüyü yeniledik.
Evet, yani bayağı bir değiştirmişsin buraları. Bütün çadırda örtü komple mi yeniledin?
Komple yeniledim. Bak eskisi orada.
Evet. Ve direkler de sanki bir elden geçmiş gibi değil mi?
Onları da yeniledim efendim.
Evet, daha böyle sağlam, daha sistemli bir duruşu var buranın.
Beğenmedim ama eskisinden iyi oldu.
Öyle mi? Hala eksiklikleri var diyorsun yani.
Beğenmedim bu sistemi. Çünkü
Aralarda mı gezemiyorsun?
şu aralarda gezemiyorum.
He, evet, şu araya ekstradan konulan T oradan geçişi biraz zorlaştırıyor. O taraftan da çalışmak icap ediyor tabii.
Gerçi burası yetiyor eksini çalışmamıza ama.
Ama yine de tabii oradan da bu tarafa doğru uzanıyor olsan daha pratik olurdu değil mi Süleyman amca?
Evet, evet.
Süleyman amca ne yapıyorsun şimdi? Ekiyorsun değil mi? Ama sen herkese ekimi diyorsun ki Ağustos 15'ten itibaren ekin diye tavsiye ediyorsun.
Temmuz'un 25'te itibaren.
Temmuz 25'ten itibaren değil mi? Öyle tavsiye ediyoruz ama kendisi ne yapıyor? Ekim'in 12'sinde salep ekiyor. Bu şimdi biraz şeye benzedi Süleyman amca. İmamın dediğini yap, yaptığını yapma gibi. Ya bu da tabii imamları şey yapmak için söylemiyoruz tabii de böyle bir espri var halk arasında değil mi?
Evet, evet.
Evet.
İmamın dediğini tut, ciddi yoldan gitme.
Evet, öyle diye bir espri var tabii.
Şimdi hocam dedik ya, bir de kaza geçirdim ben. Bayağı 15-20 gün çalışamadım. Toprağımda eksik vardı. Toprak tahlili gönderdik. Toprağımızın eksiğini tamamladık.
Sen şimdi bu şeyleri komple değiştirdin mi, yataklardaki toprakları?
Değiştirdim efendim.
Komple.
Evet.
Bayağı bir işte yapmışsın o zaman Süleyman amca.
Çok. Bir de yazın sıcakta çalışamadık.
Evet. Evet tabii yazında. Buralar çok sıcak oluyor arkadaşlar.
Bu seneki, evet, bu seneki gibi hiç sıcak olmadı.
Denizli'nin bu seneki sıcağı değil mi? Evet yani
Şimdi efendim, bu madem biz bu işte arkadaşlara öncülük yapıyoruz. Bildiğimizi aktarıyoruz, doğru bildiğimizi. Şimdi bu tohumlar elek üstü. Elek altını başa çok küçükleri. Örneğin kendir gibi, mercimek yarısı gibi olanları başa diktik.
hiçbir şey ziyan olmuyor bizde.
Evet. Efendim tohumdan Bir salep 6 yılda 7 yılda meydana geliyor. Niye ben o mercimen yarısı gibi, pirinç yarısı gibi olanları atayım? Şimdi bunlar bir boy büyükleri. Bunlar ikiye katlar kendini ağırlığını, çift vermeye de başlar. Bu boylar.
Evet, yani bunlar diyorsun, kendini büyütme temel amacımız burada ama veren de olabilir diyorsun yani.
Kendini kurtarmış olan. Bunlar verirler. Bunlar kendini kurtarmış.
Şimdi bunları biz kendimize ayırma sebebimiz herhalde biraz da piyasa iri yumruları talep ediyor değil mi? Yani yeni başlayan bu işe hevesli arkadaşlar, özellikle dikenler o iri yumruları talep ediyor.
Evet.
Aynı zamanda salep yapacak, onu salep olarak, toz olarak kullanacaklar da irileri tabii haliyle talep ediyorlar. Dolayısıyla küçükleri dikmek, büyütmek de yine bize kalıyor değil mi Süleyman amca?
Bereketli efendim, adet çoğalıyor.
Evet değil mi? Bu yani şimdi diğerinden 1 kiloya girenle arkadaşlar bununla 1 kiloya giren herhalde diğerinin öyle tahmin ediyorum 3-4 katı oluyordur yani. Bu da yani 1'i 2 yapmaksa maksat eğer, sen şimdi bunu aldığın zaman esasında daha fazla bir kar etmiş oluyorsun.
Bunun bir kilosunda en az 1000 tane olur.
Yani değil mi? Peki normal ekilen yumrularda 1 kiloda yaklaşık 200 adet mi oluyordu?
Ortalama 200 adet.
200 adet nerede? 1000 tane nerede? 5 yani. O zaman fiyatlar aynıysa tohumda bunu ekmek esasında bunu kendini büyüttürmek değil mi?
Tabii tabii tabii.
1'e 5 almak gibi bir şey yani. Çok daha avantajlı.
Eyvallah.
Çünkü 1 kiloyu ne yapıyorsun? Büyütüyorsun. Hepsini birebir hale getiriyorsun. 1000 tane yumru haline geliştiriyorsun yani.
Eyvallah.
Evet. Safrancılarda da böyle bir şey var. Piyasa devamlı iri yumruyu talep ettiği için niye? Mesela
İlk başlayan arkadaşlara biz büyükleri tercih ettiriyoruz. Çünkü onlar diktiği sene bir şey görmek istiyor.
evet, ürünü görmek istiyor. Süleyman amca, Ekim'de şimdi ne yapıyorsun? Dikkat edilecek husus var mı? Biraz uyandılar. Sen sanırım şeyleri kırmamaya özen gösteriyorsun değil mi?
Şimdi bu
Bu
madde bir, bir de çok sık dikiyorum çünkü yer darlığı çekiyorum. Bunları seyrek dikmenin hiçbir anlamı yok. Kendini geliştirir.
evet, amacımız esas kendini geliştirmek olduğu için diyorsun değil mi?
Evet, verim de verir.
Evet. Yaklaşık şimdi derinlik olarak nasıl bir derinlik belirliyorsun Süleyman amca? O şeyleri hepsini yukarıya getiriyoruz bir kere değil mi? Püf noktaların başında o geliyor.
Evet, evet, yumruğun 2,5 katı.
Yumruğun 2,5 katı. Evet.
En fazla 3 katı.
Genelde de o zaman bir tohumun mantığı da aşağı yukarı öyle derler değil mi? Yani bir tohumun büyüklüğünün 2,5-3 katı kadar üzerine toprak örtersin derler. Salep'te de bu durum o zaman aynı yani.
Evet, işte biz bunu o 2,5 katı ayarını ne demek oluyor bu diye acemiler, ilk başlayanlar, toprağı bilmeyenler, ona bir santim veriyoruz işte. Diyoruz ki arkadaş, en küçüklerini 3 santime, 4 santime, 5-6 santime dikiyoruz. Ama onlar bu şekilde yumru dikmeyecekleri için onların en küçükleri dediğimiz gibi 5-6 santime tekabül eder.
Yumru büyüklüğüne göre derinlik de değişiyor o zaman, değil mi?
Tabii.
Yani 2-2,5 katı kadar atılacağına göre o da ona göre derinliği vatandaş belirleyecek.
Evet. Evet.
Neler ekledin Süleyman amca? Organik madde olaraktan.
Kestane gübresi ekledim. Efendime söyleyeyim, keçi gübresi ekledim. Toprağımın pH'ı yüksekti. Ona kükürt attım. Toprağımın azotu eksikti. Azot ilave ettim.
Bütün ihtiyaçlarını giderdin diyorsun. Bir tahlil de yaptırdın yani.
Evet, yaptırdım. Şimdi bu Salep'in tekrar şu diktiğim yerin toprağını bir daha tahlil ettireceğim. Eksiğim varsa onu da üstten.
Beslemeye devam, evet.
Evet.
Üstten takviye edeceğiz ona da. Evet, bunlar toprakla buluştu, uyumaya devam.
Yalnız hiç kimseye tavsiye etmem. Sakın geç kalmasınlar. Malzemelerini, topraklarını şimdiden hazırlasınlar. Salep dikecek olanlar bol miktarda ahır gübresini atsınlar. Kışa teslim etsinler. Kışın o yağan yağmur, kar vesaire toprağı homojen hale getirir. Atılan gübre iyice nüfus eder. Ve Nisan ayında o toprağı 25-30 santim böyle kabardığını görürüz. Yalnız
Yağmurun, karın, soğuğun etkisiyle değil mi?
kışın o şeyle donda olur ya bazen o.
Evet, evet, toprağı gevşetir.
Evet.
Baharda tarlaların kabardığı gibi diyorsun yani.
Evet. Şimdi artık o topraka ben dikersem ben bile büyürüm diye düşünüyorum.
Evet, tabii şimdi senin şu hazırladığın karışım da öyle. Kuru yeşertir değil mi? Öyle bir şeyi var. Cam bitirir topraktan.
Öyle espri yaparlar büyüklerimiz.
Öyle güzel bir karışım hazırladın Süleyman amca. Geç kalmanın ne gibi dezavantajları var? Şimdi hassas olaraktan bunları dikiyoruz. Bunları kırmadığımız müddetçe bunlar yeşerecektir. Ama verime bir olumsuz etkisi var mıdır?
Şimdi olur. Çünkü efendim bu gördüğümüz bünyesindeki suyu kullanıyor.
Değil mi?
Ama bu toprakta olsaydı bünyesindeki suyu kaybetmeden topraktaki nemden istifade edecekti. Ve
Evet, o şu an toprak yüzeyine çıkmış olacak mıydı bunlar?
çıkanlar olurdu, erkenciler çıkardı. Şimdi bu kendi öz suyunu kaybettiği için verimde kısmen bir düşüklük olur. Ama uykuyu toprakta tamamlamış olsaydı o zaman bu verim biraz daha
Evet.
Fazla olurdu. Hatta bazı cinslerde, küçüklerde bünyesindeki su günümüzün sıcağına tahammül etmediği için süren filizler bile buruşuyor. Bu sürgünler var ya, onlar dahi buruşuyor.
Evet.
Ama bunları toprağa ekmiş olsaydık, uykuyu orada tamamlamış olsaydı o nemi kaybetmeyecek gibi, kaybetmediği gibi şeyden de istifade edecekti. O öz suyu da, bir de bu filizlerin buruşma, kuruma ihtimali var. Geç kalınca.
Evet. Şimdi kabuklar, kestane kabukları da çıkıyor buradan. Kestane toprağı dedin ya, <clears throat> kestane de kendini gösteriyor.
Evet, evet.
Şimdi Süleyman amca, sen toprağı yeterince tabii kıymetli bir toprak hazırlıyorsun ama ileride tabii yine buna rağmen besleme de yapıyorsun. Şimdi tahlil yaptıracağını söyledin değil mi?
Dedim ya, evet.
Ona göre bitkiye yapraktan da besleme yapacaksın ama ekmeden önce herhangi bir gübre veriyor musun bu organik gübrelerin dışında? Verdiğin daha doğrusu kestane toprağı falan onların dışında.
Var. Var. Bu 19 metreye 1 kilogram organomineral kullandım.
Organik mineral gübre de veriyorsun.
Organomineral gübre kullandım. Bütün azot ağırlıklı. Çünkü benim toprağımda çok azot miktarı çok düşük çıktı. Hatta sıfır denecek kadar azot vermemi söylemişlerdi.
Evet, sen de azotu ekerken takviye edeyim dedin yani. Evet.
Evet.
DAPvari gübreler peki kullanmayı tercih etmiyorsun herhalde. Yani genelde dikimde onlar da çok tercih edilir.
Şimdi biz DAP'ı salepte zamana göre veriyoruz. DAP bildiğim kadarıyla
18-46 yani 18 azot 46 fosfat.
azot, fosfat. Evet. Şimdi efendim bizim salepte aşırı azot otu büyütür. Biz salepler yüzüne çıkmaya başladığında çoğalması için fosfor kullanırız. Fosfor işi bitti. Çoğalma işi bitti. Salepler çiçek göbeği çıkarmaya başladı. O zaman da potasyum kullanırız. Şeyleri ilaçsın diye. Bu saleplerde çiçek göbeği çıkmaya başladı mı üreme, çoğalma bitmiştir.
O zaman şeye geçeriz. Potasyum takviyesine geçeriz.
Potasyuma ihtiyaç duyar.
Evet. Yani zamanlamaya göre. Gerçi bu senin verdiğin toprakta onların birçoğu vardır ama sen yine de tahlilde yaptırıyorsun.
Evet.
Tabii işi şansa bırakmıyor Süleyman amca. Yani tamamen Ar-Ge işi gibi çalıştığı için Süleyman amca o yüzden bütün tahlillerini, ihtiyaçlarını hakkıyla veriyor bitkilere, değil mi?
Artık evet. Vermezsek neticeye ulaşamayacağız.
Evet.
İstediğimiz hedefe tutturamayacağız.
Bunu da çok iyi düşünmüşsün Süleyman amca. Yani şurada çalışırken değil mi? Üzerine böyle oturuyor, uzanıyor olmak.
Ot alırken de faydası çok oluyor.
Evet, çok iyi. Yani üzerine uzan, kenarına otur böyle ta buralara kadar çok rahatlıkla ne yapabiliyorsun? Gelebiliyorsun yani.
Bak elimi oraya basıyorum.
Evet. Çok iyi.
Çok faydası var.
Hem de buralara ezmiyorsun yani elinle veya dizinle, değil mi?
Evet. Evet.
Evet, yani biraz tarhlar da senin geniş, gerçi normal yani çok geniş de değil. Öyle şey yapmaya da gerek yok.
İdeal, ideal.
Evet, ideal bence de. Burada hala ben şöyle bakıyorum. Bak hemen yanı başımda uyanmaya başlayanlar var Süleyman amca. Buralar daha mı önceden dikildi? Senin o kazadan önce diktiğin yerler mi bu taraflar?
Hayır değil efendim. Bunlar bir arkadaş istemiş de bize, ben bunu şeyden getirttim geldim Didim'den 10 kilo. Oradaki arkadaşlar erken dikim yaptığı için salepler bu hale gelmiş, sürmüş. O rica minnet biz bunu dikildiği yerden söktürdük. Arkadaş işini görsün diye. Onu da başına kaza mı geldi, iş mi geldi bilmiyorum.
Evet.
O arkadaş harekete geçmeyince
Onlar da aralara diktim diyorsun yani.
onlar da ben, çünkü onlar daha erken uyandığı için onlarda su kaybı daha fazla olacak. Hemen onları önce diktim. Fazla atmışız buraya.
Evet, biraz fazla oldular. Şöyle ben de. Çok hassas davranmak lazım arkadaşlar. Şimdi şu filizleri kırdık mı tamamen bunların işi biter, değil mi Süleyman Hoca?
Sürer de, tekrar sürer de sürünceye kadar bir şey kaybolur.
O kadar gücü kaybeder bir daha diyorsun.
Evet, şuraya dikelim onu.
Zaten içindeki enerjiyle bunu çıkarmış. Şimdi Süleyman amca bayağı da muntazam görünüyor. Yapılan iş insanın gözünü dolduruyor. Hatta şurada bir takım örtüler de sermişsin yani. Bunun bir amacı var mı? Bu örtüler niye şeyler?
Efendim, bunu örtmediğimiz zaman kedi buraya tuvalet yapıyor. Kedi bu toprağı çok seviyor.
Eşeliyor. Evet, kabarık ve güzel toprak ya.
Kedi seviyorsa bitki de seviyordur muhtemelen. O baharda da o kendini gösterecektir o zaman.
Evet, bu kedi eşmemesi için bunu serdiğim yerde bak üzerinden geziyor. Kedi izleri var. Fakat tuvalet yapamıyor.
Evet, eşemiyor yani.
Evet.
Eşmeye cesaret edemiyor. Bizim amacımız da zaten eşmemesi değil mi?
Eyvallah. Çünkü yarın bu etrafı telle çevireceğim. Telle çevirdikten sonra bu örtüyü alacağım ben. O telle çevirmediğim zaman bile geliyor. Sökmüş olduğumuz yüzeye çıkmış salepleri bile söküyor.
Şunlar uyandığına göre senin diktiklerin de yakın bir zamanda değil mi? Yani bir aya kadar falan bu vaziyete gelirler mi?
Yok yok yok. Bir hafta içinde. Bir hafta içinde.
Bir haftaya öyle uyanır çıkarlar diyorsun bunları.
Evet. Bir hafta.
Evet.
En geç 10 gün.
Evet, yani Ekim'in 12'sindeyiz arkadaşlar.
Toprak çıkar.
Yani salep biliyorsunuz kışın, sonbaharda kışın hareketli olan, çalışan bir bitki. Dolayısıyla şu andan itibaren uyanmaya başlayacak değil mi?
Evet.
Şimdi biz bu saleple ilgili ekiminden hasadına kadar gelişim evrelerinin hepsini anlattığımız videolarımız var. Süleyman amcayla hepsini kanalımızda çektik, paylaştık arkadaşlar. Bunu merak edenler o detayları kanaldaki diğer videolardan bulabilirler. Her videoda yeniden bunları sıfırdan konuşmuyoruz. Ne var? Günün gerektirdiği şeyleri o gün şartlarda konuşuyoruz.
Bunun üzerine üstüne basa basa tekrar edeyim. Salep yapmayı düşünen arkadaşlar şimdiden salep yapmak istedikleri araziye bol miktarda ahır gübresini atsınlar. Sürsünler, toprağa karıştırsınlar. O toprak Temmuz'un 25'ine kadar öyle bir olur ki hatta Nisan'da marul bile dikip Temmuz'a kadar bir kat marul bile kaldırabilirler.
Evet, yani şimdiden hazırlasınlar, o zaman gerekirse diksinler. Ama Temmuz'da bu hazır vaziyette ellerine de geçer diyorsun yani.
Muhakkak Temmuz'un 25'ine itibaren dikim yapalım. Uykuyu toprakta geçirsin. Su kaybı olmasın.
Kendi ne zaman uyanmak isterse değil mi?
O oranın ısısına, mevsimin rakımın yüksekliğine göre rakım yüksek olan yerde erken uyanır. Rakım efendimizin düşük olan yerde de geç uyanır.
Peki bu Temmuz'da diyelim ki diktiğinde bir su vermesi icap ediyor mu? İyi mi olur, kötü mü olur vermesi?
Nemli toprak, nemli tutacağız onu.
He, yine yani belirli aralıklarla sulamaya devam mı?
15 güne bir, 20 güne bir. Mesela bu seneki bir sıcak giderse üzerine bir bez atıp maşlama yapan arkadaşlar da var. Ben bez atıyorum, siyah bezlerim var. O bezleri atıyorum üzerine, üzerinden sırt tulumbasıyla nemlendiriyorum onu.
Ara ara üstündeki şeyi, bezi nemlendirmek de yeterli.
Evet.
Çok derin sulamalara gerek yok diyorsun yani.
Yok, nemli kalsın yeter.
Evet. Şimdi bir hafta sonra bunlar çıkacak. Ondan sonra yani kış sezonunda bir iş var mı?
Ot var, ot almaya başlayacağız.
Salebi diktikten sonra işi de bitmiyor diyorsun yani. Belirli ot kontrolünü yapacağız sürekli.
Baksana şimdiden
Evet, daha ekmediğimiz yerlerde hemen ot. Zaten ektiğinden önce ekmediğim bu otlar yok mu? İşte onlar en azgın şekilde geliyorlar. Hastalanmıyorlar da. Ektiklerimiz hastalanıyor değil mi? Bu otlar, ot taifesi hastalığa çok dayanıklı oluyorlar yani.
çok dayanıklı efendim.
Evet.
Peki o zaman gelişim aşamalarını birlikte takip ederiz Süleyman amcayla beraber. Geliriz. Çıktığı zaman yaptığı çalışmaları, gelişim düzeylerini, standartlarını ne yapacağız? Vereceğiz, konuşacağız inşallah.
Elimizden dilimizden geldiği kadarıyla bütün bildiklerimizi aktaracağız.
Evet.
Yeni başlayan arkadaşlara ışık tutalım.
Evet. Peki şimdi söylemek, ilave etmek istediğim bir şey var mı Süleyman amca?
Tek kelimeyle bu mevsime kesinlikle kalmasınlar.
Zamanında. <laughs> Evet, zamanında.
Temmuz'un 25'ten itibaren dikelim, uykuyu tarlada geçirsin.
Evet. Arkadaşlar bu videoyu da burada bitirelim. Kanalımıza abone olup bizi takip etmeyi unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.